Herkese merhaba. Uzun zaman sonra size bir kitap yorumuyla merhaba demek istedim. Kitabımız evrensel zeka milyonlarca galakside olup biten her şeyi zarif bir hassasiyet ve tereddütsüz bir akılla organize ediyor. Ve bu akılın, ee, zekanın yedi spiritüel yasası aracılığıyla işlediğinden bahsediyor. Ve kitapta bu yedi yasayı anlatıyor arkadaşlar. İçinde benim en çok dikkatimi çeken şey şu alma verme dengesi vardı ya, hani ben özellikle çok bu konuda uyarıyordum. Nesrin sürekli veriyorsun, sürekli veriyorsun, artık almayı da öğrenmesi ve bu sene bolca gelen hediyeleri, işte benimle yapılmasını istedikleri iyilikleri, her şeyi kabul ettim ama bu kitapta şunu söylüyor, ver diyor. Verdikçe sana geleceğini söylüyor sürekli. Ne kadar sevgiyi verirsen sevgi sana gelecek. Parayı verirsen para sana gelecek. Ver, ver, ver diyor. Biraz kafam karıştı ama vermeye